Bir gün iki fahişe kralın önünde durdu. Kadınlardan biri krala şöyle dedi: “Efendim, bu kadınla ben aynı evde kalıyoruz. Birlikte kaldığımız sırada ben bir çocuk doğurdum. İki gün sonra da o doğurdu. Evde yalnızdık, ikimizden başka kimse yoktu. Bu kadın geceleyin çocuğunun üzerine yattığı için çocuk ölmüş. Gece yarısı ben kulun uyurken kalkıp çocuğumu almış, koynuna yatırmış. Kendi ölü çocuğunu da benim koynuma koymuş. Sabahleyin oğlumu emzirmek için kalktığımda onu ölmüş buldum. Ama sabah aydınlığında dikkatle bakınca onun benim doğurduğum çocuk olmadığını anladım.” Öbür kadın, “Hayır, yaşayan çocuk benim, ölü olan senin!" diye çıkıştı. Birinci kadın, “Hayır, ölen çocuk senin, yaşayan çocuk benim!" diye diretti. Kralın önünde böyle tartışıp durdular. Kral, biri yaşayan çocuk benim, ölü olan senin diyor. Öbürü hayır, ölen çocuk senin, yaşayan benim diyor. O halde bana bir kılıç getirin. Aferte mihi gladium dedi. Kılıç getirilince kral yaşayan çocuğu ikiye bölüp yarısını birine, diğer yarısını ötekine verin diye hükmetti. Yüreği oğlunun acısıyla sızlayan çocuğun gerçek annesi krala dönerek, “Aman efendim, sakın çocuğu öldürmeyin, ona verin” dedi. Öbür kadınsa, “Çocuk ne benim ne senin olsun, onu ikiye bölsünler” dedi. O zaman kral kararını verdi. Sakın çocuğu öldürmeyin. Birinci kadına verin. Çünkü gerçek annesi odur. Evet, Süleyman'ın bilgece yargılamasını anlatan ve İncil'in birinci Krallar üçüncü bölüm on altı yirmi yedi ayetleri arasında bulunan bu kıssa, bu anlatı o kadar tüyler ürpertici bir yere çıkıyor ki hayret etmemek, düşünmemek, sorgulamamak, etkisinde kalmamak neredeyse imkansız. Ki üç yüz altmış sekiz sene önce ölüp gitmiş bir ressam olan Jose de Ribera'nın şu tablosu da aslında bu manzarayı, bu anlatıyı temsil ediyor.
İki fahişe kadın üzerinden bir erdem çıkarımı ve ispat hukuku açısından adalet merhamet ilişkisi ve çocuk ölümlerinden yargılamanın ilahiliği sorununa kadar o teolojik krizler, o enteresan beyin hücrelerini, vicdanı, adaleti yerinden oynatan o sarsıcı düşünceler. Hepsi aslında bu anlatıda var. Tabii Süleyman derken Hazreti Süleyman Yahudilikte, Hristiyanlıkta ve İslamiyet'te belli farklılıklar içeren bir temsiliyet içerse de ortak payda olabildiğince geniş. Çünkü hükümdar peygamber, kral veya e, İsrailoğullarının dördüncü kralı olarak düşünülsün. Böyle bir tarihsel bir figür olarak tasavvur edilsin. Ne olursa olsun burada bir bilgelik, bir e, güç, bir mülkiyet, bir e, egemenlik ve aynı zamanda bir adalet ve aynı zamanda bir erdem arayışını temsil ediyor. Değil mi? Tabi Kur'an-ı Kerim'de de Hazreti Süleyman'ın egemenlik, hükümdarlık, krallık ve gaybi, metafizik ve mitolojik boyutlarına da belli atıflar var. Mesela Sad suresi otuz yedinci ayette ve şeyatine kulle bennain ve gavvasin diyor. Yani şeytanlardan ve her çeşit bina ustası ve dalgıç olanı da Süleyman'ın emrine bıraktık. Enbiya suresi yetmiş dokuz. Biz bunu Süleyman'a kavrattık. Her birine hüküm ve ilim verdik. Biliyorsunuz Hazreti Davud'un da oğlu aynı zamanda Hazreti Süleyman. Ancak bugün ben e, Hazreti Süleyman'ın tarihsel e, boyutu, figür, figürü, temsiliyetinden öte şu Jose de Ribera'nın tablosundan esinlenerek erdemlilik, hukuk, merhamet ilişkisi, ispat hukukunun dönüşümü ve hukuk felsefesi açısından insana bakışı biraz ele almak istiyorum. Şimdi bu kıssada enteresan bir durum var. Bir çocuk ölümü var. Kaynağı belli değil. İki fahişe kadın, yani erdemliliği problemli olan iki figür, iki çocuk, bir kral ve ispat hukuku, muhakeme, yargılama, adalet, hukuk, merhamet ilişkisi gibi birçok boyutla karşılaşıyoruz. Peki ne ifade ediyor? Oldukça fazla işlenmiş bir hani konudur, anlatıdır edebiyatta, resimde, değil mi, sanatta. Şunu çok net görebiliyoruz. İnsan En erdemsiz rengiyle bile olsa insandır. Ve en erdemsiz insanlarda dahi bir vicdan, bir merhamet, bir erdem zuhur edebilir, açığa çıkabilir, dışa vurulabilir. Yani bir fahişe bile olsa, bir eskort, bir orospu bile olsa bir kadın içinde bir vicdan ve bir erdemlilik taşır. İnsan siyah ve beyaz değildir. İnsan her türlü blue, flu, gri tonlarıyla insandır. Vicdan, ortak paydamız, müşterek insani fıtri değerlerimiz vardır. Değil mi? Ve yine hukuk tarihi açısından, yargılama felsefesi açısından iki bin sene önce, üç bin sene önce şöyle bir manzara olduğu gözüküyor. Tabii D N A testi yok. Değil mi? Çocuk kimin? İki tane kadın var. Çocuk benim. Tabii çocuk anne, yani doğuranındır ama, değil mi? Evlilik birliği içindeyse baba resmi nikahlı kocanındır ama burada iki fahişe kadın var. Bir çocuk ölü yatıyor yerde. Diğer çocuk sağ. O, o, o benim diyor, o benim diyor. Hangisi doğru? Nasıl çözeceksin? Oradan Hazreti Süleyman'ın aferte mihi gladium demesi, bana bir kılıç getirin demesi ve çocuğu ikiye yarma teklifinde bulunması. Al yarısı senin olsun, al yarısı senin olsun demesi. İspat hukukuyla e, iddiacıların, davacıların yahut sanıkların yaşadığı o merhamet krizini, ilişkiyi anlatıp bize hakikatin nasıl ortaya çıktığını gösteriyor. Hatta bunu bir Hollandalı hukukçu herhalde paradoksal e, ispat gibi bir şey e, teoriyle e, literatüre sokmuş. Yani insan psikolojisinin, kadınlığın, anneliğin, merhametin ispat hukuku açısından değeri. Bu anlatı aynı zamanda bunu da temsil ediyor. Bunu da ifade ediyor. Ve yine teopolitik semboller açısından kılıç tabii e, enteresan bir nokta. Şimdi kılıç e, artı, işte kılıç hakkı falan böyle. E, <laughs> Türkçemizde çok enteresan da deyimler, atasözleri var. Hatta geçen herhalde hutbeye biri kılıçla çıktı. Yani normalde o kurumu ben e, devlet dairesi olarak gördüğüm için anmak dahi istemiyorum. O kılıçla çıktığı için o kılıç çıktı falan böyle DAEŞ, MAEŞ, IŞİD benzetmeleri yaptılar. Yani kılıç gerek Yahudilik, gerek Hristiyanlık, gerek de İslamiyet'te muazzam bir teopolitik semboldür. Bakın. Yani kılıçtan vazgeçme hakkımız, e, haddimiz yoktur. Kılıç çünkü yani bu e, mitolojinin, bu tarihsel arka planın ve Dünya savaş tarihindeki değeriyle beraber çok enteresan bir boyut, enteresan bir değere sahip yani. Bunu nasıl inkar edeceksin sen? Tamam, bugün anakronik bir şekilde bunu uygulamak çocukluğa, belki komikliğe, böyle trajikomikliğe sebep oluyor ama kılıç yani bu teolojik geleneğin bir unsuru. Değil mi? Burada da var. Kılıçla çocuğu ikiye yarmaktan bahsediyorlar. Yani bıçakla yaramazsın. Değil mi? Komik olur yani. Sen o kadar egemenlik güç sahibisin. Değil mi? Yargılama yapıyorsun. Burada kılıcın anlamı da çok önemli. Kılıç burada egemenliği, otoriteyi simgeliyor. Yine tabloda enteresan bir ayrıntı var. Ee, Süleyman'ın ayağının hemen yanında bir pençe gibi bir şey var. Çok enteresan. Yine tam kafasının hemen arka tarafında da iki tane ne olduğu belli olmayan insan böyle şey arası garip varlıklar var. Yani benim en azından gördüğüm, yorumladığım bu. Ve bakıldığında hükümdar hep diğerlerinden daha üstün. Mesela Süleyman orada oturarak bile olsa, oturmuş bile olsa, diğerleri ayakta bile olsa ondan daha üstün. Çünkü yargılayan hep üstten yargılar. Yani yargılayan, yargılananların üstünde olmalıdır ki egemenlik kurabilsin, yargılayabilsin. Bugün de öyledir yani. Bugün bir ağır ceza mahkemesine gittiğimizde kürsü hep üsttedir, değil mi? Hakim. Yani tam avukat, savcı yan yana oturması tartışması var ama hakim hep üstten yargılar. Kürsü sistemi, değil mi? Kürsü. Ders anlatırken de öyledir mesela. Normalde üniversiteler olsun, medreseler olsun. Tabii bunun eğitim tarihi açısından bir dönüşümü var. O kürsü sistemi ortaya çıkıp şey yapması muazzam bir, yani nasıl diyelim, sembolik bir yere de bakıyor. Filhakika Süleyman'ın yargılaması iki fahişe kadının bir çocuk üzerinde annelik iddialarının ne çok hakikate işaret ettiğini göstermesi açısından hem ilahi hem hukuki hem vicdani psikolojik boyutlarıyla muazzam, tüyler ürperten, beyin hücrelerini yakan enteresan bir anlatıdır. Tabii aynı zamanda da hani Osmanlı adaleti o bu falan e, retoriğinden öte adalet arayışının, vicdanın, merhametin ve bilgeliğin de evrensel bir öz taşıdığını bize göstermektedir. Değil mi? Yani sonuçta bunlar yani Kur'an-ı Kerim daha inzal olmadan önce insanların konuştuğu, inandığı, dinlediği hukuksal gerçekler, ilahi gerçekler. Bir Hazreti Süleyman gerçekliği var. üç bin sene önce. Değil mi? Yani demek ki insanlık tarihinde bu ortak payda, bu müşterek akış hep devam ediyor. Bugün daha farklı bir şekilde devam ediyor. Bölgesel olarak, Sistemler olarak, bakış açıları olarak, dönüşümlerle beraber insan anlayışındaki dönüşüm, hukuk yargılamasındaki dönüşüm, ispat açısından dönüşüm, delillerin dönüşümü. Yani D N A testiyle çok kolay ispat edilebilir artık annelik, değil mi? Ama üç bin sene önce bir merhamet koridoru açmak gerekiyordu, değil mi? Hepiniz ilimle, bilimle, ahlakla, hukukla ve merhametle kalın diyorum. Selamlar.